Şimdi buraya geliyorum. Bakın seçtim. Amacım buraya yeni bir satır açmak. Bunu gelip buradan Shift'e basıp Shift'e basıp sol butona basılı tutup bunu aşağı doğru çekerseniz araya bakın bir satır eklersiniz arkadaşlar. Bu da YouTube'dan bizi izleyen arkadaşlara bir bonus olsun. Şöyle geliyorum. Burayı seçtim bakın. Doldurma kulpuna geldim. İnce artı olduğuna dikkat edin. Shift'e basıyoruz bu esnada. Faremizin sol butonuna basıp buradan aşağı doğru çektiğinizde kaç, kaç hücre çekerseniz o kadar aşağı doğru direkt buradan gelecektir. Aynı şekilde Shift'e basıp buradan yukarıya doğru da tekrar bunu kapatmak da mümkün. Tamam mıyız? Burada verileri kopyalamak için oluşturduğumuz yöntemler bunlar. Yani satırı seçme, bakın burayı seçtim. Sağ butona basıyorum, sil diyorum ve hücreleri yukarı sürükle diyerek alttaki verinin üste çıkmasını sağlıyoruz. Çünkü buraya gelip sağ buton sil dediğiniz zaman hem buradaki veriyi silersiniz hem şuradaki işte besim finans altı dört bin iki yüz elli altı ifadesindeki veriyi de silersiniz. O yüzden bu önerilen bir şey değil. Silmeler özellikle sadece buradaki değeri seçerek olur. Benzer şekilde bu sütunu buradan sağ butona basıp sil dediğiniz zaman aşağıda başka bir tablo varsa, görmediğimiz bir tablo varsa oradaki veriyi de arkadaşlar buradan sileriz. Buna dikkat edin lütfen. Eklemeyi ve silmeyi yaparken alanları seçeceğiz. Alanları seçtikten sonra da sağ butondan ekle veya sil seçeneklerinden yararlanarak buradaki verileri buradan alacağız. Şimdi burada bakın şurayı seçiyorum. Şöyle komple seçtim ve buradan temizliğe gelip tümünü temizle diyerek buradaki tüm veriyi tekrar temizledim. Şimdi verileri çoğaltma ile ilgili bir iki örnek yapacağım. Şimdi aşağı gelelim.